E, Trump'a yapılan suikasttan kendimize şöyle bir ders çıkartıyorum. Dünyada e, şu anda Türkiye'nin önemi çok daha arttı. Bizim yapacağımız en önemli şeylerden bir tanesi şu anda Türkiye'deki önemli kişilerin korunmasının çok daha e, üst düzeye çıkartılmasının sağlanması gerekiyor.
Trump ve ulusalcı kesim Pentagon diyor ki Amerika elden gidiyor kardeşim.
Trump o zaman City of London'ın karşısında konumlanıyor.
Karşısında. Amerika'daki Amerika'daki Wall Street'in de karşısı.
Trump öldürülseydi öyle dedi ya Nedret Bey, işte biraz önce Erdal Bey de söyledi.
Felaket olurdu dünya için.
Felaket olurdu.
Felaket olur.
İstedikleri de bu.
İstedikleri de bu.
Süreç ilerledikçe her gün yeni bir olayla karşılaşacağız. Fakat bizi endişelendiren tek taraf şudur. Trump'ın geçirdiği son olaydan sonra şu netleşti ki sadece Amerika değil, dünyanın her yerinde küresel yapıyla vatanseverler arasında büyük bir savaş başladı. Tabi onlar işe yeni uyandılar. Bizim atalarımız bu yapıyla bugün değil beş bin senedir savaşıyordu. Sizlere uzun uzun seri videolarla bunların geçmişini anlatmıştık. Anunnakilerden başlayan süreci anlattık. Çünkü bunların o günden beri gelen bir ideolojileri var. Bir inançları var. O inanca göre bütün dünya insanlığını kendilerine hizmetçi yapacaklar. Dünya nüfusunu belli bir sayının üstüne çıkartmayacaklar. Dünyada bunu kabul edecek kaç tane insan var? Çünkü yaratılışa aykırı bir şeyi istiyorlar. Bizim atalarımız da bunların doktrinini çok iyi bildiği için binlerce sene bunlarla savaş verdi. O arada dünya insanlığı doğal olarak bunların kim olduğunu hiçbir zaman bilmiyordu. Sessiz kalıyorlardı. Çoğu zaman da biat ediyorlardı. Hatta böyle bir şeyin var olduğuna inanmıyorlardı bile. İşte geldik Gazze olayıyla her şey patladı. Dünyayı yönetmek isteyen küresel yapı dediğimiz o yapı asırlardır yaptığı hazırlıklar ki bunu hep yineledik. Önce parayı ele geçireceksin. İlacı ve gıdayı ele geçireceksin. Basını, medyayı, finansı da ele geçireceksin. Dünya liderlerinin içine sızacaksın. Ve ondan sonra hedefine ulaşmak için düğmeye basacaksın. O düğmeye basılış tarihi de iki bin yirmi üç ile başlayan, onlara göre Armageddon, bize göre Melhame-i Kübra süreciydi. Atalarımız bunları binlerce sene öncesinden nasıl biliyordu da bunlara göre hazırlık yapıyordu. İşte bugüne geldiğimizde yedi Ekim'den beri bir cümle kullanıyoruz ya, biz onların kim olduğunu biliyorduk.
Dünya bilmiyordu. Fakat Yüce Allah öyle bir kapı açtı ki onlar bir avuç Müslümanı haritadan silmeyi planlarken dünyayı uyandırmış oldular. Çünkü o küresel yapı dünyayı karşısına alarak hedefine ulaşması çok zor. Ama savaşları biter mi? Elbette ki bitmeyecek. Çünkü bu yapı planından hiçbir zaman vazgeçmeyecek. İşte tam da burada hedefteki ülkelerin en başında Türkiye geliyor. Az evvel de dediğimiz gibi atalarımız bunları binlerce senedir tanıyorsa o zaman en baştaki hedef sizsiniz demektir. Bundan dolayıdır ki Trump'ın olayından sonra şunu gördük ve anladık ki kendileri gibi düşünmeyen, kendilerinin isteğini kabul etmeyip reddeden herkesi yok etmeye çalışacaklar. Bu artık ortaya çıktı. Bunun için en başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Hakan Fidan, Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Özgür Özel çok çok iyi korunmalıdır. Çünkü Türkiye'de dengeleri değiştirecek birçok saldırı planlanacaktır. Bu kaçınılmaz bir gerçektir.
Ya bizim bundan çıkartacağımız ders şu. Ben e, Trump'a yapılan suikasttan kendimize şöyle bir ders çıkartıyorum. Dünyada e, şu anda Türkiye'nin önemi çok daha arttı. Yani e, yaşanacak olan bir çatışmada kendi tarafında olması için istendik istenen ülkeler listesine liste başı olarak yani yazın, liste başı olarak koyacağınız ülkelerden birincisi muhtemelen Türkiye'dir. Bizim yapacağımız en önemli şeylerden bir tanesi şu anda Türkiye'deki önemli kişilerin korunmasının çok daha üst düzeye çıkartılmasını sağlanması gerekiyor. E, bu illa e, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bahsetmiyorum. Siyasi liderlerden de bahsediyorum. Türkiye'nin siyasetini şekillendirecek olan, herhangi bir karışıklığa yol açacak olan kişilerin de korunması e, gerektiğini söylüyorum. Yani onun e, ona yapılacak olan bir eylemin Türkiye'ye çıkacak olan faturası, Türkiye'de yaşanacak olan faturası bizi başka bir yere götürebilir. Bu dönem böyle okunmalı ve buna göre de hep beraber tedbir almalıyız. E, direnci hep beraber göstereceğiz. Eğer hani direneceksek, dünyadaki bu oluşumlara karşı direnmek istiyorsak yapacağımız tek şey kendi aramızda bölünmemek olacağını düşünüyorum.
Evet, tespit son derece doğru. Dengeleri değiştirmek istiyorsalar, bir kaos çıkartmak istiyorsalar ki bu onların en büyük doktrini, önemli kişilere oynayacaklar demektir. Bunun için Sayın Özgür Özel'in de ismini anıyoruz. Bu kişiler çok çok iyi korunmalıdır. Hani içimizdeki bazıları çıkıp diyordu ya, Cumhurbaşkanının neden bu kadar koruması var? Milletinden mi korkuyor da korumayla geziyor diye. Bunu diyenler Trump olayını gördükten sonra, Slovakya liderine alenen yapılan saldırıyı gördükten sonra herhalde artık bir daha bu lafları etmezler. Dünya böyle bir karmaşanın içerisindeyken bize göre bugün koruma sayısı daha da arttırılmalıdır. Çünkü bu işin hiç şakası yok. Trump'ın yaşadığı olayları gördük. Fakat bir kısım aklı evveller bunun bir oyun olduğunu iddia etmeye başladılar. Tabi onların nereye hizmet ettiğini hepiniz biliyorsunuz. Aynı kesim on beş Temmuz'a da tiyatro demişti. Şunu belirtelim ki emekli bir özel kuvvetler subayımız olan Sayın Abdullah Ağar'ın da söylediği gibi Hiçbir canlı varlık, yani hiçbir insan kendini bir merminin önüne koyup mermiyle oyun oynamaya kalkmaz. Çünkü atış yapılan silah yivli bir silah. Askerlik yapanlar bunu iyi bilirler. Sert bir yüzeye mermi değdiği anda kendi çapında dönerek giden o mermi bir anda matkap gibi dönerek dairesini büyütmeye başlar. Yivli silahların mermilerinin hareket şekli bu şekildir. Bu demek oluyor ki Trump'ın yumuşak zemin olan kulağına değil de kafasını sadece bir santim çevirmiş olsaydı, kafasındaki sert zemine o mermi değseydi, ekranların karşısında kafasının yarısının yok olduğunu herkes görecekti. Çünkü askerlikte de atış yaptırılırken yiv ve set kuralı özellikle öğretilerek atış alanına üç tane teneke koyulur. Biri kum doludur, biri su doludur, diğeri de boş bırakılır. İlk atış kum dolu tenekeye yapılır. Tenekenin önünde sadece merminin girdiği yeri görürsünüz bir delik olarak. Ama tenekenin arkasına dönüp baktığınızda arka tarafının komple patlamış olduğunu, kumların saçılmış olduğunu görürsünüz. Çünkü mermi içeriye girdiği anda yamulmuş bir matkap ucu gibi de bunu düşünebilirsiniz. İçeriği darmadağın eder ve tenekenin içini tamamen boşaltır. Tabiri yerinde olacaktır ki o mermi değdiği her sert zemini adeta yok eder. Şimdi bu durum göz önündeyken hangi liderliğe aday bir kişi yüz elli metre öteden birinin atış yapacağı tüfeğin önüne kafasını uzatır? Buradan soruyoruz. Kim bu cesareti gösterir? O şahıs atış yaparken Trump sadece bir santim, yarım santim kafasını oynatsaydı bugün farklı şeyleri konuşuyorduk. İşte durum bu kadar ciddi. Şunu da belirtelim. Bunları anlatıyoruz diye Trump'a aşık falan değiliz. Dünyadaki değişen dengeleri analiz ederek bunları anlatıyoruz. Nedir bu değişen dengeler? Vatanseverlerle küreselcilerin kavgası. Bu sadece Amerika değil, Avrupa'da da başladı. İşte son seçim sonuçlarında bunu herkes gördü. Amerika'da ise Pentagon'un içindeki ulusalcıların artık işin kötü bir yöne gittiğini ve Amerikan devletinin ortadan kalkma riskinin olduğunu öngörerek yaptıkları bir girişim vardı. O girişimde Trump'a görev vermek. Bir önceki dönem başkan olduğunda tam olarak isteklerini yapamadı. Çünkü büyük bir baskı altındaydı. Ama bugün dedik ya, dengeler değişti. Bir Gazze olayı oldu. İnsanlık uyanışa geçti. Avrupalı ve Amerikalı halklar ise her şeyin farkına vardı. İşte Trump şu anda bu gücü arkasına alarak bir vaatte bulunuyor. Eğer seçilirsem küresel yapıyla mücadele edeceğim. Onların çıkartmak istediği üçüncü Dünya Savaşı'nı engelleyeceğim. Hatta mazbatamı almadan bir gün önce Ukrayna Savaşı'nı bile bitireceğim. Bu kadar net cümleler kurdu. Şimdi bu cümleler göz önündeyken bu saldırının gerçekleşmesi, öncesinde Slovakya Başbakanı'na aynısının yapılması, ikisi bir düşünüldüğünde kimlerin Trump'ı istemediği ve ortadan kaldırmaya çalıştığı gayet net ve açık. Şimdi şurayı bir dinleyelim.
Burada aslında tarihte ikinci defa, bakın bu çok önemli bir şey söylüyorum. Tarihte ikinci defa Amerika Birleşik Devletleri ulusalcıları Pentagon'un başını çektiği yapıyla City of London'ın başını çektiği yapı arasında ölümcül bir kavga var. City of London, hani tavşana kaç tazıya tut derler ya. City of London Çin'i öne sürüyor. Çünkü City of London'ın bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz kırk üç beri, Afyon Savaşlarından beri Çin'le içli dışlılar. bin dokuz yüz doksan sekize gelindiğinde Pentagon bir şeyi fark etti. Amerikan derin devleti bir şeyi fark etti. Trump ve ulusalcı kesim Pentagon diyor ki Amerika elden gidiyor kardeşim.
Tamam, Trump o zaman City of London'ın karşısında konumlanıyor.
Karşısında. Amerika'daki Amerika'daki Wall Street'in de karşısında. Sanayi kompleksiyle askeri kompleksin yanında Trump.
Yani Amerikan küreselcilerinin de karşısında o zaman.
Tabii Amerikan küreselcilerinin de karşısında. City of London ve güç merkezleri diyor ki kardeşim siz bin dokuz yüz kırk dörtten bu tarafa kadar bu işi yaptınız. Sizin göreviniz bitti.
Ya Amerika karışsın istiyor City of London o zaman.
Efendim?
Amerika karışsın, Amerika bir iç çöküş yaşasın.
Evet. Güven yıkılsın. Biraz önce e, F B I'de ajanlık yaptı.
Trump öldürülseydi öyle dedi ya Nedret Bey, işte biraz önce Erdal Bey de söyledi.
Felaket olurdu dünya için.
Felaket olurdu.
Felaket olur.
İstedikleri de bu.
İstedikleri de bu. Ve doğrudan doğru öldürmek için yaptılar. Kim organize etti bilemeyiz ama
Evet, değerli Ramazan Hoca, on altı sene Amerika'da görev yapmış bir akademisyenimiz. Bugüne kadar bu konular üzerinde yaptığı birçok analizde tuttu. Sonuç gayet açık ve net. City of London dediği yapı, malum devletin kumanda ettiği yapı. Onlar bugün Çin'e kaydılar. Bütün güçlerini orada topladılar. Ve dünyayı bugün oradan yönetmek istiyorlar. Gazze Savaşı'nı da başlatanlar bunlar. Bugün Lübnan'a kadar çıkıp arz-ı mevut hayalini kurup Türkiye'den bir parçayı kopartmak isteyenler de yine bunlar. Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkartmak isteyenler ise tam olarak bunlar. Şimdi Trump geldiğinde her şey düzelecek mi derseniz elbette buna bir garanti vermek zor. Geldiğinde nasıl bir baskı altında olacak? Hatta gelebilecek mi şu anda onu bile bilmiyoruz. Tek bildiğimiz Amerikan halkının bu yapıya karşı uyanmış olması ve Trump'a artık tamamen güvenerek bel bağlamış olması. Eğer başa gelir de verdiği sözleri tutabilirse bazı şeyler düzelme yoluna girebilir. Örneğin o malum devlete giden yardımlar duracak. Ukrayna Savaşı'nın bitirilmesi için girişimler başlayacak. Amerikan askerinin Orta Doğu'dan çekilme süreci hızlanacak. En önemlisi Viktor Orban'ın da sürekli dediği gibi üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmaması için müdahalede bulunacak. Eğer bunlar olursa Amerikan kanadı tarafından bazı şeyler yoluna girmiş olur. Ama tekrar dönüp Orta Doğu'ya baktığınızda o malum devlet Lübnan'a çıkabilmek için ve savaşı tüm bölgeye yayabilmek için en başta desteği Arap devletlerinden alacak. İkinci desteği ise Çin'den alacak. İşte dünyadaki dengeler bu kadar karışık bir vaziyette. Bir diğer olasılık ise Viktor Orban'ın her zaman vurguladığı, daha Amerika'da seçim tarihi gelmeden üçüncü Dünya Savaşı'nın fitilinin hızlıca ateşlenme olasılığı. Bu ise en korkuncudur.
Umuyoruz ki böyle bir şey olmaz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.